Merhaba arkadaşlar, 29 Mart'ta bir güneş tutulması yaşayacağız ve Koç burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Burada Koç burcunda yaşanıyor olması bu güneş tutulmasının askeri dünya üzerinde etkisine bakarsak askeri hareketlilik, ordular, orduların harekete girmesi, geçmesi, işte silah sevkiyatının yapılması, karşıt fikirler, karşıt düşünceler, kışkırtmak, eyleme geçmek, yine patlayan patlayıcı maddeler, silah bunları gösterirken yine burada Mars'ın da bu tutulma anında Yengeç burcunda olması, yine vatan toprakları, vatan toprakları alakalı konular, ev, aile, yuva, bir kere Koç terazi aslında ilişkiler, hak, hukuk, adalet, adaletle ilgili konular, bütün dünya üzerinde eşitlik, hak, hukuk, adaletle ilgili konular, insan hakları, ikili ilişkiler, ikili ilişkilerde çatışmalar, işte her türlü insan ilişkisinde partner, eş, anlaşmazlıklar, karşıt fikirler, kopuşlar meydana gelecek. Çünkü bu süreçte zaten Merkür'de burç değişikliği yapmış ve retro pozisyonunda Koç burcuna geçmiş olacak. İletişimle ilgili sorunlar, eski üstü kapanmış sorunların tekrar gündeme gelmesi, anlaşmazlıkların hızlı bir şekilde tekrar gündeme gelmesi, karşıt fikirler, karşıt düşünceler, anlaşamamazlıklar söz konusu. Bir takım boşanmaların, ilişkilerin bitmesi söz konusu ya da ortaklı bir işiniz varsa, birileri ortaklı bir iş yapıyorsanız ortaklığınızın bitmesi söz konusu. Evlilikler bitebilir, çok boşanma görebiliriz, çok ilişkinin bittiğini görebiliriz. Ülkeler bazında bakarsak ortaklı işlerde, ortaklı çıkarlarda ya da birlikte yapılan, alınan kararlarda zıtlaşmalar, karar ayrılıkları, fikir ayrılıkları da görebiliriz arkadaşlar. Bu açının olduğu zaman da Neptün ve Venüs'te kavuşumda olduğu için, Terazi burcunun yöneticisi Venüs'te olduğu için iç derinliğimiz, ruhsal derinliğimiz, duygusal olarak ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz, ne yapmalıyız gibi ruhsal derinlikler yaşadığımız, aslında maneviyatımız, maneviyatla ilgili konular, aslında nereye gideceğimizi gösteriyor. Yani ne yapmalıyız? Burada Neptün'le kavuşum pozisyonunda hayallerimizle ilgili bir hayal kırıklığına da uğrayabiliriz. İstediğimiz yöne çeviremeyebiliriz. Burada biraz sıkıntılı günler geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Umarım en iyi şekilde geçer ve dünyaya huzur getirir ama maneviyatın da bu süreçte önemli olduğunu gösteriyor bize bu Venüs-Neptün kavuşumu. Maneviyat, inançlar, inandığımız değerler, içsel derinliğimiz, maneviyatımız. Yani aslında bu biraz kapalı alandır. Yaradan'la baş başa kaldığımız, ruhumuzla, kendimizle, özümüzle baş başa kaldığımız alandır. Buradaki derinliğimizi gösteriyor. Satürn'ün de burada olması bir takım sıkıntılara söz konusu olabilir. Enerjini nereye kullanıyorsun, nereye harcıyorsun, dikkat et diyor. Hepimiz açısından buna dikkat etmemiz gerekli. Temkinli ve sorumluluk sahibi olmamız gerekli. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.